Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve season yorumlamasında sizlerleyim. Şimdi sonbahar sezonuna geldik. yirmi puanda Chevrolet Nova geliyor. Rengi çok tatlı değil mi ya? kırk puanda da altmış sekiz Firebird'ü alıyoruz arkadaşlar. Forzathon haftalık mücadele, kolay görevler var bu arada. yetmiş beş veya iki bin yirmi bir Ford Bronco'ya sahip olun ve sürün. Kılavuzlarda üç yıldız kazanacağız. Onun dışında bir tane kır rallisi etkinliği yapacağız. Ve abi kanguru yeteneği hoplaya zıplaya. Forzathon günlük mücadeleler. Aracınızın fren kaliperinin rengini değiştirin. Tamam. Stadyumda bir fotoğraf, o da kolay. Herhangi bir Lexus ile Horizon Arcade'in üçüncü turunu tamamlayın. Yani Horizon Arcade'i bitirin. Herhangi bir Chevrolet Corvette Stingray'de bir drift yeteneği kazanın. Tamam. Kılavuzlarda iki yıldız. Herhangi bir Amerikan arabasında üç saniyeden uzun süren bir zıplama yapın. Yani bunu belki tehlike işaretinde veya yüksek bir yerden atlayarak yapabilirsiniz. Veya şu Dunas Blancas'taki o, o kum tepelerinde, gerçi üç saniyeyi bulur mu ama bulur mu bulur. Denemek lazım. Herhangi bir Holden'da yedi kaktüs parçalayın arkadaşlar. Zaten belalımız olan Mulej'de bol bol kaktüs bulabilirsiniz. Forzathon mağazasında dört yüz puana otuz yedi kapı numaralı Pro iki Truck geliyor. Ve üç yüz puana da Chevrolet Silverado bin beş yüz Drift Truck geliyor. Deneme yarışında iki bin dokuz Corvette, Event Lab'lerin birinde iki bin on dört Cherokee, diğerinde süper şans çarkı. Tehlike işareti hız kapanında gene süper şans çarkları. Oğlum ne yaptın lan? Bak sezonluk şampiyona koymuş, süper şans çarkı vermiş. Diğerinde Dodge Durango, sonuncuda da Ford Mustang iki bin on üç var. Abi upuzun yarış yapıyorsun, süper şans çarkı olur mu ya? Hazine avı. Birazdan buraya geleceğiz, hatta birazdan bunu yapacağız muhtemelen. Bu hazineyi ortaya çıkarmak üzere sahilde bir smaç almak için yakan Dodge, yani yakar top gibi. Dodge'la sahilde muhtemelen bir tane voleybol topuna vuracağız arkadaşlar. Ve bu iş çözülecek. Şu an zaten altımda, e, iki bin yirmi model Ford Super Duty F dört yüz elli var. La Gran Caldera'da fotoğraf çekin diyor. Kolay. Horizon açıkta dinozor kıyafeti veriyor. Dinozor mu, dinozor mu? Yazarsınız aşağı. Hız bölgesi Rally Adventure'da süper şans çarkı. E tabii ki Hot Wheels'te de gene süper şans çarkı. Hot Wheels'te sezonluk şampiyonu da iki bin model Ford Mustang. Rally Adventure'da da Ford Raptor iki bin on yediyi veriyor. Hemen abi şunu bir göstereyim. Oradan devam ederiz. Super yedi tabii ki de süper şans çarkı veriyor. Evet aga. Şimdi ben direkt La Gran Caldera'ya uçuyorum. Hemen burada bir fotoğraf çakıyorum. Çekmiyorum, çakıyorum. Oradan da abicim şu sahile inelim bir Dodge'la.
İşte bu kadar. La Gran Caldera volkanında demiş ama biz de şansa nokta atışı onun yakınına mı geldik?
Whoa! You brought an Evo to practice drifting in my street scene?
Eyvallah canım. Sen konuşa dur.
What is this, a movie?
Ee, ben şuradan bir Dodge alayım.
Are we in a montage right now?
Oradan da sahile uzanalım. Bunu alalım ya. Her Dodge oluyordur diye tahmin ediyorum. Hemen sahile inelim. Orada zaten bolca voleybol ağlarının olduğu yerde top vardır. Direkt abi buraya inebiliriz. Neredesin? Aslanım burada bir yerde vardı. Dağıttık ortalığı. Şuraya bir gideyim mi ya? Sanki şurada çok yakınımda bir tane var ama. Yoksa öbür tarafta mıydı? Tamam peki daha gitmiyorum. Öbür tarafa gideceğim. Çünkü öbür tarafta olduğuna neredeyse eminim. Ama kanıtlayamam. <laughs> Şampiyon sakin. Kuşlar, çiçekler, böcekler. Aha. Top var mı lan burada? Şş, bana top lazım. Aha. Yan filan mı vuracağız yoksa? Abi bu kadar mıydı ya? Bu kadar mıydı oğlum ya? Taze taze hazine avını da yaptık. Şimdi şuraya ben direkt ışınlanıyorum. Hemen e, şu festival oynatma listesinden de kopyamızı, ipucumuzu daha doğrusu alalım. Hmm, hmm. Havuzun yanı. O zaman evin yanı demek oluyor bu bence. Alet de ruh hastası ha. Hemen evin bahçesine girelim. Orada havuz var. Lan buradan girmeye gerek yoktu. Oo ne güzel döndük lan. Havuzun arkasına geçebileceğiz mi? Düşmeyelim. İşte bak burada. Nasıl ama abi? Elimle koymuş gibi bulmadım mı ya? Şurada güzel bir fotoğraf verelim mi kırmadan şunu? Bak bunu hiç yapmıyorum. Oğlum buraya giremiyormuşuz. Lan kırmak istemiyorum. Heh. Aga. Çok şirin olmadım ya. Kapak fotoğrafımızı da birlikte hazırlamış olalım. Buradan gidemiyorum ama. Şu duvarlar muvarlar engelliyor beni. Araba tam çıkmıyor. Aslında arabanın burnunu biraz jantı bize bakacak şekilde çevirsek mi? Şuraya girsek yok. Sikinti oluyor buradan. Bir dakika. Oo.
Hacı Baba. Bak buradan da çok tatlı bir görüntü oldu ha. Lan çiçekler. Şöyle yapalım mı bak. Şöyle güzel. Şöyle biraz havaya baktı maalesef. Bizim elemanın da yerini değiştirelim. Eleman orada abuk subuk. Arkadan görmeyelim onu. Na baksana nasıl bak. <laughs> Oğlum abuk subuk yerlere bakma. Şeytan ayrıntıda gizli oldu ha. Biraz yukarı kaldırıp şunu biraz... Evet. Fena olmadı. Fena olmadı. Renkler acayip canlı şu anda. Tabii ekstra ayarlar yapmıştım. Şu an bence hoş. Bakayım biraz abartalım yakınlaştırmayı. Biraz daha yakına. Hafif havuz da gözüksün değil mi buradan? Hafif çıtır çerez kendini belli etsin. Bir dakika çok gitmişiz. Hı. Tamam aga. Tamam. Peki. Yok abi araba çok kayboluyor öyle. Havuzu göstermeye çok kalkınca araba çok kayboluyor. Hoşuma gitmedi öyle. Havuzu mümkün olduğunca gösterelim. Çünkü arabanın rengiyle neredeyse aynı arkadaşlar. Çok güzel kontrast yakaladık oradan. Çaktık hep birlikte. Thumbnail fotoğrafımızda. Şunu patlatalım. Boş gitmeyelim. Evet abi. Hazine görevini de hep birlikte yapmış olduk arkadaşlar. Fotoğrafı da zaten birlikte çektik. En azından iki tane de görev yapmış olduk. Kolay görevler var, zor görevler yok. Gene tatlı güzel arabalar var. Bu seri bomba gibi başladı, bomba gibi de devam ediyor. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de alırım parmakları. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.